Lan. Evet, şu an Baldi oynuyoruz. Hadi oynayalım.
Oh, hi.
Abi harekete bak, harekete, el hareketi yapıyor.
Welcome to my schoolhouse.
Abimiz matematikçiymiş. Dur bakalım bakalım. Nasıl bir matematik?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ya!
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
yedi altı beş dört üç iki.
Problem one.
Ha iki hocam.
Great job.
altı beş A bir dokuz sekiz yedi altı beş dört üç
That's right. You're doing fantastic. Problem three.
üç.
You're doing fantastic.
<laughs>
You did great.
Abaldi.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Shining Horror ne demek oğlum? Shining Horror diyor. Bizim şaplakçı abimiz böyle sorular soruyor.
Problem one.
sekiz yedi altı beş
Eight minus three. You're doing fantastic.
on.
Good one.
Oha!
Problem three.
Allah atsız oldum.
Time
Ne yapıyor lan bu?
equals.
Ya abi bak, nasıl yanlış olabilir? Bak kızıyor bir de. Ay şaplak diyor işte.
No halls.
Ya ben nasıl koştum ya yalancı?
Detention for you.
Nasıl koştum ya? Al Baldi geldi. Jumpscare yiyor. Abi jumpscare yiyeceğim. Aa! Aa! <laughs> Ses çıkarma. Kafa salla.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Bunu neden en sonunda söyledin? <laughs>
Oh, hi.
Aa, boyutu küçülmüş.
Welcome to my schoolhouse.
Düşünsene de böyle bir öğretmen görseniz ne yaparsınız ya? Not defteri. Oo, not defteri. Not defteri. Ha. Oğlum bu ne biçim defterler? Allah Allah. Bak bu matematik.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Eksi beş.
Problem three.
Job.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
That's right. Problem two. Nine minus one.
Oba.
Problem three.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Plus equals good one.
Yaha!
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
A shining oh. <laughs> A shining olduk. Bak gene jump scare atacak bu.
Problem one.
altı, yedi, ne altı, beş,
Minus one. Doing fantastic.
üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş,
Problem two. Minus eight.
eksi beş.
Great job.
Koş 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 koş. Jump scare atacak. <laughs> Koş çabuk koş. O ses neyden?
No running in the halls.
Abi duruyorum ya.
Fifteen seconds.
Abimiz ayvayı yedik valla.
For you, you should know better.
Baldi bir yerlerden gelmeye çalışıyor. Aa! It's a bu bu bu. Kaç! Lan! Nerede bu? Tamam. Müdür bizi kurtardı şu an. Ay koşamıyorum. Tamam. Çikolatayla beslenebilirim. Hoppa! Artık koşan bile olabilirim artık. Baldi ne oldu ya? Çolap kardeş. Aa, üçüncü kitabımız burada. iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki. Eksi iki. N. Aa, dokuz. Ee, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Eksi dört. Ne? Oha. Ne yazdım oraya? Ne, ne o yazdım?
Öğretmen biraz daha hızlı. Aferin. Aa, yapraklar işte gibi görünüyor. Aa! Aa! Baldi. Baldi, özür dilerim de bu kitap. <gasps> Bir dakika, en son bulunan bir, bir kitap. yedi sekiz dört Çomak. Open your open door. Kapıda mısın mı dedin? Aa, kapıda. Hı. Aa, içecek. İçecek bizi kurtarıyor. Aa, cam sikili. Cam sikili cam.
thirty seconds.
Müdür beni kurtardı.
Detention for you.
Aferin müdür.
When will you learn?
Ha, beni kurtardığın için sağ ol. Sa aa! Hadi hayvan mısın sen? <laughs> Bu sefer su kol yapacağız. Tamam bak, bu sefer başka bir mod açtım.
Welcome to Baldi's Basics. Oh, hi.
Bu bir su kollu.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for
Dolu lolu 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 lolu. Yanlış yap bakayım. At elini ya. Hoppa. <laughs> Oo, hız.
No running in the halls. fifteen Detention for you.
Gene bir yere ışınlıyor ya.
When will you learn?
<laughs> Aa, altta skor yazıyor. Oğlum bu demir bir şey.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Two notebooks.
That's me.
You can açtım galiba.
Oh, hi. Welcome to my You need to collect two notebooks before you can use
Aa!
doors.
Oğlum siz ne kadar hızlısınız manyak. Aa! Bir dakika, bir dakika. Şöyle bir koyalım. Aa! <laughs> Tamam, bugünlük bu kadar yeter.